ABD'nin Florida eyaletine bağlı Miami kentinde Miami-Dade İtfaiye Şefi Alan Cominsky, 13 katlı binanın enkazındaki çalışmaları tamamladıklarını açıkladı. Ekiplerin 12 saat vardiyayla yılmadan bir ay boyunca enkaz altında insan aradıklarını kaydetti ve bu açıkçası her açıdan zor ve yıkıcı bir durumdu ifadesini kullandı. Cominsky, bugüne kadar enkaz altından 97 kişinin çıkarıldığını hatırlatarak, şu an sadece 54 yaşındaki bir kişinin kayıp olduğu bilgisi paylaşıldı. Miami-Dade Belediye Başkanı Daniella Levine Cava da arama kurtarma ekiplerine teşekkür ederek bundan sonra Miami-Dade Polis Departmanı'nın olay yerinde muhtemel insan kalıntıları ve özel eşyalar için incelemelerini sürdüreceğini bildirdi. Yetkililer arama ve kurtarma çalışmalarının ikinci haftasında 7 Temmuz'da enkazdan canlı insan bulma ihtimalinin artık kalmadığını, çalışmaların cesetleri bulmaya ve enkazı kaldırmaya yönelik sürdürüleceğini açıklamıştı. Enkazdan en son 15 Temmuz'da bir kişinin cesedine ulaşılarak ölü sayısı 97 olarak kayıtlara geçmişti.
On the rubble as Tropical Storm.
Miami Beach'in kuzeyinde yaklaşık 5600 nüfuslu Surfside yerleşkesinde 24 Haziran'da 13 katlı 270 dairelik Champlain Towers adlı lüks kondo binasının yarısı aniden çökmüştü. Surfside bölge yetkilileri bina yönetimiyle 2018'de yapılan yazışmalarda 1981 yapımı binada büyük yapısal hasar bulunduğuna dikkat çekmiş, çatlayan kolonları ve ufalanmaya başlayan betonunda yaklaşık 9 milyon dolarlık tamirat gerektiğini bildirmişti. Söz konusu binanın güvenli olmadığı gerekçesiyle geri kalan güney kısmı da 4 Temmuz'da yerel saatle 22.30'da kontrollü şekilde yıkılmıştı.
Así ha sido.